Merhabalar, e, RAL Yatırım. Şöyle bir göstereyim önce RAL Yatırım'ı. Yani iki bin on sekizden beri özellikle, hatta daha öncesinde de var ama çok sert hareketleri olan bir kağıt. Yani şimdi ana trend şuradan geçiyor. Şöyle bugün ana trend beş lira on kuruşta. Ama üstüne öyle bir hareket yapıyor ki bazen işte gördüğünüz gibi yani şurada ana trend üç hadi dört liradayken kağıt dokuz otuz dörde geldi. Çok hızlı gidiyor, hızlı geliyor. Dolayısıyla hani dikkat edilmesi gereken kağıtlar bunlar. Böyle hızlı gelip gitmeler çok kendinizi savunmanız da zor olur o tür şeylerde. Yani borsada savunmak yapmak durumunda da kalırsınız. Savunmadan kastım işte bir kağıt yönü değişirse e, dersiniz ki e, ben bir şey yapayım, stop yapayım. Ya aşağıdan döner alırsınız veya başka bir kağıt alırsınız falan. Ama burada tabii gidişler de sert, dönüşler de sert gördüğünüz gibi. Ee, şu anda yani tekrar ayrılmış trendten altı kırk beşte kar realizasyonu. Orada bir kar satışları gelmeye başlamış ardı ardına. Ama hacimde bir düşme var. Ortalamanın altına düşmüş. Gövdelerde bir kısalma var. Şu iki mumdan bahsediyorum. Ee, sanki çok da neşesi yok yani, öyle çok kar realizasyonda devam etmeyecekmiş gibi de bir görüntüsü var. Bilemem yani, söylediğim şey de yüzde yüz değildir. Ee, şimdi burada iki üç seviye söylerim. Bir tanesi çok yakın yani beş elli bir. beş elli birin altına gidiş e, muhtemelen beş kırk üçlere doğru kağıdı atar. Yani yirmi gün geçiyor oradan üsteli. Yani beş kırk üçü de alabiliriz burada veya işte beş kırk beş, kırk altı, kırk yedi e, pazartesi günü o değişir çünkü bir tık e, yirmi gün üsteli. Yani kırk beşe falan da gelebilir, bilmiyorum, onun hesabını yapamam. Oralara doğru beş elli birin altına girerse dolayısıyla bir e, hareket görmek mümkün olabilir. E, tabii kırılımlar olursa burada ortalamaları kırarsa aşağıda beş on, beş sıfır sekiz, sıfır dokuz, yani pazartesi için beş sıfır dokuz diyebiliriz. Trend desteği mevcut. E, trend desteğine dikkat etmek lazım. Şimdi orayı kıramıyor geldiği zaman ama kırılım olursa dört kırk yedi çünkü onun altındaki seviye. E, dolayısıyla yani stop koyacak olanlar varsa burada çok kısacıysanız, bakın çok kısacıysanız yani beş elli bir veya beş kırk üç kullanılabilir. beş elli dokuz zaten bir anlamı yok. Yani şimdi sekiz günün üstünde kapatıyor. beş elli dokuz sekiz günde ama e, tam orada kapatmış yani oranın altına stop. Zaten sabah açılışında bile aşağı yukarı hareketlerde gidip gelebilir. E, yukarı devam etmesi halinde yani şuradaki kar realizasyonu bitip şu gövdeler bayağı kısalmış ama bakalım görmek lazım. E, bitip de yukarı doğru bir yön çizerse önce tabii altı elli dördün üstüne çıkması şart. altı elli dördün üstüne çıkarsa yeni bir tepe yapmış olur. Yani e, şimdi bir şuradaki tepeyi geçemedi o yedi lira iki kuruşu geçemedi.
Orayı geçememesi de bir taraftan çok şey değil. E, ama hisse de çok dağınık, onu söyleyeyim yani. Acayip dağınık bir hisse. Hani kötü de konuşamazsınız geçemedi diye tepeyi. Çünkü buradaki hareket akıl almaz bir hareket. Ama en azından şöyle söyleyeyim. Orta vadede yedi lira bir iki kuruş geçilirse e, olumlu yani, kısa vadede geçemezse bile e, bir de kısa vade için söylüyorum altı elli dört yukarı yönlü hareketlerde geçilmeli ki yeni tepe yapılmış olsun. E, yeni tepe yapılmadığı zaman e, kağıtlarda biliyorsunuz o Dow kuramına göre e, yukarı akım kabul edilmez. Bunun dışında e, söyleyeceğim bir şey yok. Kar realizasyonu yetmiş birden gelmiş. Yani her zaman bakın R S I gene mesela aşırı alma daha tam girememiş. E, diyeceksiniz ki neyin karı? E, beş lirada alan adam altı buçukta satar. Normal. Yani çok sert hareketler var. Kar realizasyonu gelir böyle yani. Daha R S I tam ısınamadan böyle kağıt. Yani göstergeler aşırı alma gire-, giremeden bu tür hare-, şeylerde kar realizasyonu olur. E, bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Herkese iyi haftalar.